Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca World oynuyoruz arkadaşlar. Ee, evimi yapacağım arkadaşlar ben. Onu da size göstereceğim. Evimi bulayım. Hangi evimi düzenlesem? Hmm. Şunu düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, bir de e, konuşmamdan rahatsız oluyorsanız e, hızlıya ya da sesi kapatabilirsiniz. Çünkü ben yani sizinle konuşurken eğleniyorum. İyi oluyor yani. Benim için. Açılıyor arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldik. E, bu benim evim. Devam edelim.
Bu bitti mi burada anne?
Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, deminki ses için özür dilerim. Ya alır mısınız şunu? Sinirim bozuldu. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben şu koltuğu şuraya koyacağım. Tamam. Arkadaşlar ben evi düzenlerken siz de şuradan bir abone olup like atarsınız herhalde. Bir de arkadaşlar Toca Life serisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar hala Pompon'un doğumunu izlemek istiyorsanız aşağıdaki bir yerden arayıp bakabilirsiniz benim kanalımdan. O video çok tatlı oldu arkadaşlar bence. İzleyebilirsiniz yani. Hatta izleyin ya. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar bir de e, şey istediğiniz videolar varsa lütfen yazın yorumlara. Ben bilmeden çekiyorum çünkü. Yani belki sizin istediğiniz böyle videolar olmadığı için bana abone olmuyorsunuzdur. Bir de arkadaşlar adamı, ay, arkadaşımın da bir kanalı var. Onun adı da linkini bıra- bırakabilirsem bırakacağım yorumlara. Onun da kanalın ismi Gölgenin Dünyası. Gölgenin Dünyası'na da abone olursanız ben çok sevinirim. Arkadaşım da çok sevinir. Onun arkadaşlar yirmi yedi abonesi olduğu için bayağı üzgündü sanırım en son. Yani niye bana kimse abone olmuyor falan filan diyordu. Ona da abone olursanız o çok mutlu olur. Ben ona eminim. Öyle. <laughs> Hmm, arkadaşlar bir de ben hala evi düzenliyorum. Arkadaşlar bir de ben size bir takma isim koymak istiyorum. Mesela hani bazıları der ya e, e, nasıl diyeyim? Mesela atıyorum benim minik porsiyonları falan derler. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ben arkadaşlar buraya şöyle taşlar koymayı düşünüyorum.
Bakın şu şekilde. Bir de arkadaşlar bugün normalde başka bir video gelecekti. Ama bunu çekmek istedim ben. O zaten hiç o kadar <laughs> eğlenceli değildi. Sizin de beğenmeyeceğinizi düşündüm. Ama ilerleyen zamanlarda onu da çekeceğim ve söyleyeceğim. Arkadaşlar unutmayın bu dedikleri dediğimi. Yani e, istediğiniz şeyleri yazın. Lütfen yani bu lütfen. Bu olursa olur. Çok güzel olur. <laughs> Karma karışık bir <laughs> konuşma yaşandı ama demek istediğim aslında şey bir saniye. Bir de arkadaşlar e, bazılarınız e, eğer sorarsa cevap vereyim ben. Yani bu evi kopyalayabilirsiniz. Hatta tıpatıp aynısını da yapabilirsiniz. Benim için hiçbir sakıncası yok. Söylemiş olayım yani. Belki isteyenler olabilir. Çok kişi istemez ama. Çünkü benim eve yeteneğim yok. Çok fazla. Ama yani beğenirseniz tabii ki de yapabilirsiniz. Yani benim için hiçbir şey sakıncası yok. Söylediğim gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de lütfen ben size artık bir şey demek istiyorum. Yani mesela ponçiklerim mi diyeyim, minnoşlarım mı diyeyim. Öyle bana şeyler yazın, olur mu? Ben çok mutlu olurum mesela size. Mesela çok kişi bence Toca Life Queen'i biliyordur. O size Queen'lerim diyor ya hani. Ben de size bir şey demek istiyorum ama asla Queen'lerim demem. Çünkü o onu, o onu seçmiş. O yüzden ben asla demem. Devam edelim. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya. Güneşlenme alanı gibi bir şey oldu arkadaşlar burası. Bir de arkadaşlar yarım saattir şunun için uğraşıyorum ya. Neyse bitti. Arkadaşlar bu odaya puanınız kaç? Birinci giriş odaya puanımıza şu diye yazabilirsiniz. Uy. Aa, şunu da koyayım. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi evin girişini açacaklar. Eh. Eh. Pardon arkadaşlar. Hemen şunu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Çok tatlı oldu. Değil mi? Arkadaşlar şunu şuraya koyuyoruz. Olmazsa olmazımız arkadaşlar. Şuradan. Yani aslında çok kişi koymuyor ama neyse. Koymuyor. Bu buraya sığmaz zaten de. Şuraya bir yiyecek alanı gibi bir yer yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hmm.
Hmm. Nerede o? Isınalım eve girdiğimizde yani. Hı. Şunu koyalım. Ve şunu koyalım. Biri açık olsun, biri kapalı olsun. Şunu şuraya bir çiçek koyalım. Bir de arkadaşlar bu son videom bugünün. Ya da belki eğer bu videoya arkadaşlar yüz like ay şeyin üzerinde like gelirse, ay neydi adı? Kaç like olsun amacımız? Eğer arkadaşlar bu videoya elli like gelirse istediğiniz bir videoyu yorumlara yazın. Ben onu yemin ediyorum ki çekeceğim. Bakın yemin ettim. Bu bizim bir sözleşmemiz yani. Tamam mı arkadaşlar? Ee, siz ne dersiniz? Ama bu videoya elli like gelecek. Sonra da siz abla şu videoyu istiyorum diye yazacaksınız. Ha bir de arkadaşlar gelmişken ablayı söyleyeyim. Arkadaşlar bazıları birisi mesela bana abla diyor. Ama o şey amaçlı diyorlar onları daha çok. Böyle iyi olsun diye yani güzel bir kelime. Ama bazıları yanlış anlıyor. Bu yaşta abla olur mu falan diyor arkadaşlar. Ben onların şeylerine cevap vereceğim arkadaşlar, ama onlar saygılarından öyle diyorlar. Ee, o yüzden yani bir şey yapmanıza falan gerek yok. Abla demek yani bizden o kadar da çok büyük olması demek değil. Bunu herkes biliyordur. Ee, öyle yorumları lütfen yapmayın. Saygıların bana saygılarından yapıyorlar onları. Yapıyorlardır onları. O yüzden girişimiz de böyle oldu. Ay, çok tatlı oldu ya. Arkadaşlar sence burasına komple puanınız kaç? Bence çok güzel oldu. Her neyse. Duvar kağıtlarını değiştireceğim. Burası olsun. Şöyle, şöyle olsun. Arkadaşlar çalışma odası mı yapsak burayı? Hmm. Şöyle bir şey var aklımda. Arkadaşlar bir videoda <laughs> gördüm böyle yapıyorlardı. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Şöyle, şöyle. Hı.
Tamam. Arkadaşlar bence şu anda çoğu kişi diyordur ki Nehir bu şey buraya hiç yakışmadı diyordur. Yüzde yüz. <laughs> Çünkü gerçekten yakışmadı. Ya bu duvar kağıdı. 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 Du, du, du. Kağıdı yakışmadı. Devam edelim. Böyle mi oldu mu? Şunu da şuraya koyarsak da. Ya şurası bak bakın yani çok şöyle tarz şeyler oldu. Neyse orası öyle kalsın. Arkadaşlar bir de artık ben uzun videolar çekmek istiyorum. Hmm, öyle. Ay bunu koymam hayatta. Bu kalmış. Bir de arkadaşlar içeriden ses geliyorsa çok özür dilerim. Buraya ne koysak? İyi bir düşüneyim. Ne koysak? Dondum kaldım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar deminki olay için çok özür dilerim. Devam edelim. Buraya ikili sepet koyacağım da. Hayır hayır, buraya o yakışmadı. Buraya şunlar yakışır. Şunu alalım. Temizlik köşemiz. Ya da böyle hiç olmadı değil mi? Ama şunu alalım, şunu alalım. Heh, bir şunu ve şunu koyalım. Hop. Tamam arkadaşlar. Çöp kovası koyayım mı? Koyuyorum şuraya minik bir tane. Duvarları da süsleyelim. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şey. Eğer beni siz bir milyona bir milyona ulaştırırsanız Roblox çekilişi yapabiliriz belki. Yani size Robux verebilirim arkadaşlar. Ama bir, bir milyona ulaşalım ve söz vermiyorum. Olabilir diyorum ama beni bir milyona ulaştırın, ulaştıracaksınız. O zaman Roblox, hatta herkese dört yüz Robux dağıtırım.
Yani bir dört yüz iki yüz Robux falan dağıtırım arkadaşlar. Tabi eğer iki bine çıkartırsanız herkese bir bin Robux yatıracağım. Ama bir mil-, bir milyona ulaşmamız lazım ilk önce. Yoksa olmaz. Bin demiyorum arkadaşlar, milyon. Ne ulaştırırsınız? Neden olmasın? Herkes yapıyormuş, ben niye yapmayayım? Benim ne farklılığım var, ben de yaparım. Ha, aa. Allah Allah. Arkadaşlar bir de bu video bayağı uzun oluyor gibi <laughs> bir his var içimde. Öyle de zaten. Ama neyse. Hmm, burası temizlik köşesi gibi bir şey mi oldu ya? Şimdi. Arkadaşlar bir de özür dilerim. Deminki şey için. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Burnum akıyor. Şu öyle. Ay ben niye iki saattir sus pus kaldım? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şampuanlar falan filan filan falan falan filan filan falan falan filan falan filan filan falan koyuyoruz arkadaşlar. Falan filan filan falan. Amanin. Arkadaş, arkadaşlar bir de tekrar söylüyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şu kremi de kremi de koyalım. Sonra şunlar. Sonra tarak. Sonra saç kurutma makinesi. Burası iyicene banyoya döndü. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gelelim. Buraya arkadaşlar özenli yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar <clears throat> iyi şey. Ama bir milyon olursa kaç Robux istediğinizi yazın. Ama bini dört yüzü geçmesin. Ve bir milyon olduğumuzda bir önceki videoma şey yazın. Kullanıcı adlarınızı yazın. Yazmayı da unutmayın. Roblox'ta kullanıcı adların, adlarınızı. Yoksa isimlerinizi bilmem. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği at diyorsunuz ama siz bana atın. Ben zaten bir videom, bu videomda arkadaşlık isteği, kendi Roblox adımı yazacağım. Ve başka kimse yazmayacak. Yazarlarsa artık diğer videoma bak diyeceğim. Bakın diyeceğim. Öyle de ya, burası hiç güzel olmadı. Heh. Minik dostlarımıza şey yap, unutmayalım lütfen. Do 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 do. Evet arkadaşlar, şimdiki halini göstereyim size. Uy. Ya. Ya. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buraya mutfak, buraya da salon yapmayı düşünüyorum. İnşallah olur. Arkadaşlar bir de bu video sanırım bir saat falan olacak. Sanırım. Sanırım. İçimde öyle bir his var. His yok da değil. <laughs> Bu sefer bu buzdolabını kullanayım. Yoksa bu mu? Hmm, bu olsun. Çünkü bu var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şey. Bu videonun altına da en sevdiğiniz futbolcuyu yazmayı unutmayın. Futbolcu Pele mi, Ronaldo mu, Messi mi, Mbappe mi, Neymar mı? Her kimse işte. Yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi şunu koyalım. Hmm. Hop. Arkadaşlar bir de bu videomda sadece evin altını yapacağım. Sonra eğer bu videoya elli like gel like gelirse de üst katı yapacağım. Mavi yakışır. Olmadı. Arkadaşlar bir de gerçekten şeyden ses, içeriden ses geliyorsa şimdiden çok öz, bayağı özür diliyorum sizden. Dolabını, dolabı sonra düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şeye geldik. Hmm. Şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle şuraya minik ağaç koyalım. Arkadaşlar bir de bir sonraki videomu da çok eğlenceli bir, bir sonra değil bir sonraki videom acayip eğlenceli olacak bence. Ama onun konusunu söylemeyeceğim. Yoksa şey yaparsınız. E, sürprizi kaçar ve olmaz. Bayağı eğlenceli olacak ama arkadaşlar. Ona eminim. Yani o videoma bence bir yüz like gelir. Bence yani. Gelmeye de bilir ama inşallah gelir. Amin. Şöyle. Ay, olmadı. Hı. Arkadaşlar bir de en son e, videomun altına şey yazmayı unutmayın. E, <clears throat> neydi adı? Ay ne değil neydi? Ne diyecektim ben? Ya unuttum. Ha, yorum yazmayı unutmayın diyecektim. Bu da unutulur mu ya? Neyse. Saat koyalım.
Arkadaşlar benim en çok like alan videom evleri soyuyorum da bir bilmem kaçıncı bölümdü. Arkadaşlar ona hem yüz tane falan yorum, bir de iki yüz tane, iki yüze yakın like vardı. O, o videomun altına geri gördüğüm zaman havalara uçup çok sevinmiştim. İnşallah bütün videolarımı da böyle izlerler demiştim. Oluyoruz ya yakında. Yakında ben de bir belki bir beş yüz, beş yüz abone olabilirim. Arkadaşlar bir de ben dört yüzde kaldım. Bir dört yüz altmış dört oluyor, bir dört yüz altmış, bir kere dört yüz elli sekiz oluyor, elli dokuz oluyor. Yani ben o, o şey dört yüz altmışlarda kaldım. Gidemiyorum. Azalıyorum ben. O yüzden de çok üzgünüm. Ama siz eğer benim videolarımı izlerseniz ben çok mutlu olurum. Arkadaşlar salonumuz... Ay ya şurası o kadar boş kaldı ki. Hiç olmadı. Hemen düzeltiyorum. Mesela şuraya da bir dolap yapalım. Ee, şöyle şunu koyuyoruz arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya şöyle bir şey koydum. Bunu da sonra düzenlerim. Arkadaşlar bugün gerçekten son. Arkadaşlar videoya bakar mısınız? yirmi üç dakika e, kırk saniye. Bayağı uzun oldu. Burayı ne yapalım? Tuvalet yapalım. Hı. Arkadaşlar bir de bu videoyu izlemeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar sanırım bayağı ses geliyor. Çok özür dilerim sizden. Buraya da şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey alalım. Şunu alalım. Bir şöyle koyarız. Bir de tabure alacağım. Ay tabure demiş. Tabure. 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 Bunu da şuraya koyalım. Şampuan koyalım şimdi buradan da buraya.
Hangisi şampuan olabilir? Mesela bir şu olsun. Arkadaşlar bir de benim benimle ilgili öğrenmek istiyor, bir şeyleri öğrenmek istiyorsanız kendimi tanıtıyorum'a gidebilirsiniz. Eğer orada istedikleriniz yoksa da yorumlara yazabilirsiniz. Ben söylerim sonra. Arkadaşlar bir de bu sefer yorum, yorum, yorum yağmuru bekliyorum. İnşallah yağmur olur. Yorum yağmuru. Bir sürü yorumlar gelsin. Sonra çok mutlu olayım. Hmm. Evet. Şöyle şunu şuraya koyalım. Sonra şunu şuraya koyalım. Oldu. Burası arkadaşlar neresi olsun? Çalışma odası olsun burası. Arkadaşlar Toca Life'da Toca Life videoları isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar her zamanki gibi açık olacak. Hmm. Şunu şuraya. Tamam arkadaşlar. Hop. Süsleme, dekoras, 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 deko, deko, dekorasyon. Evet, onu yapıyoruz. Her neyse. Ay arkadaşlar o kadar çok şey bitki oldu ki. Oyun bıkacak ne kadar çok bu kız bitki koydu. Bitkileri yasaklıyorum ona diyecek. Şuraya şöyle. Şuraya da şöyle. Ekleyelim. Son olarak da halıyı basalım. Şuralara şunları koyalım. Ve de tamamız. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bir de arkadaşlar bir son kez bir evimi göstereyim. Sizlerle birlikte yaptığım güzelim ev.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom tekrardan bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Unutmayın, sizi de çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.